Tokmak.
Ne işe yarıyor tokmak?
Çamaşır tokmağı abi. Pat pat çamaşırın bütün kirini çıkarır.
<laughs>
Ondan sonra
Şey, manuel çamaşır makinesi.
Manuel. Çamur tam pat put pat put vurur. Ondan sonra buna gelirsin, hac şeyleri, filmlerini seyredebilirsin. Koyarsın gözüne. Şak şak. Aa dersin, ne kadar güzel, vay orası nedir? Hemen hacıya sorarsın ki, hacım ya bu neydi, nasılydı, hemen anlatırsın. Ondan sonra bu ayakkabı çekici. Böyle kuşlu muşlu. Güzel. Bu testere çaprası. Çaprası, ağzına çapraz vermek için testerenin.
Evet.
Şey. Bu ayarlı anahtar. Bu küçük hızar. Böyle bir el hızarı ama tam ismini bilmiyorum. Bilen varsa yazar artık. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bu karga burun kilit. İç emniyet kilidi. Bu reniye, çatıya yük çıkarmak için harkanat. Bu eğe. Bu da tokuma işlerinde bir parça yani, tokuma işlerinde ama tam parçasının şeyini bilemiyorum. Bunlar da taslak, çimcir taslağı.
Çimcir taslak, kaşık taslakları.
Çimcir taslağı, Kırmızı kaşık taslağı, böyle yılların çimcir taslağı. Bu da ayran mersebesi.
Ne?
Ayran mersebesi. Ayran içmek için He.
Mesrebe. Mesrebe.
He. Bu tıraş kutusu, böyle şey var. Ustası var. Usta var. Hemen takır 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 hemen tıraşını oluyorsun. Ustanın kesmedi değil mi? Hemen pilevi taşını alıyorsun. Kıt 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 kıt. Hafif tükürüyorsun. Bir daha tık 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 tık. Ondan sonra alıyorsun şeye. Kesiyorsun. Bu yine ayakkabı çekici.
Evet.
Böyle. Bu 30 sene önce, 40 sene önce her erkeğin belinde anahtarlık. Bu kesin olurdu. Anahtarlık. Tarak, ayna. Bunlar kesin olur. Bu da böyle Alman kutusu bu.
Bakalım abi.
Bak, ne yazıyor ne? Öyle. Öyle anladığım kadarıyla.
Evet. Buyur.
Ondan sonra bunlar sığırların nerede olduğunu anlamanız için zil. Böyle şeyleri var, boncukları var. Bunlar böyle Buzakların boynuna Takarsın işte.
Sığırların, buzakların boynuna takılırdı.
Hele köç zamanı neşeli neşeli öyle. Oo.
Yaylaya giderken.
Yaylaya giderken gezersin, gezersin. Bu da rende. Bu da şey, tahtaları böyle rendelersin. Dümdüz olur, tertemiz olur. Şahane bir şey.
Bu da kudal. Bundan lahana yaparsın. Baklalı, icavlı. Çok güzel bir lahana olur bundan böyle. Bu şey yani rondo mu değil şimdi? Blender mi?
Rende yok.
Yok, blender, blender.
Blender, blender.
Blender. Blender'ın el işi. Tak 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 tak.
Manuel blender.
Manuel ha, ama ne vurur bu? Lahanayı bir numaradır. Bu dokunan yünlerin şeyini, ipini buna sararsın işte, öyle herhalde bir çile mi yapıyorlar onu, nasıl oluyorsa bir şeyi var. İsmi neydi bunun abi?
Herhalde ağrışak olması lazım, yanlış hatırlamıyorsam.
Ha, Ha, o olabilir, evet. Bu da yine öyle şeyi, ipi çevirmek için.
He. Yığ.
Ya, yığ gibi bir şey. Bu da yine o ip yapmalarda, o işlerde kullanılan bir şey. Yani bunun bir şeyi var buradan, o yok ama şu an. Bu kerendi dövmek şeyi, çekucu. Bu da orsu. Buradan tak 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 kerendi döversin. Ondan sonra bu da saç demiri kesmek için. Diyelim yağ denekeleri olurdu eskiden. Yağ denekelerini ne ederdik? Atmazdık. Sıçan deliklerini kapatmak için o yağ denekelerini kullanırdık.
<laughs>
Onları da bundan kesersin teli o göre. Tak tak işi bitirirsin. Bu da kaşık. Kaşık torbası. Babamın bu 1956 tarihli.
Evet. Enteresan, buralarda böyle tarihli tam yazılı şey, eşya bulmak.
Evet.
Çok güzel.
Yani o zamanlar yapmış o tarih şeyini.
Evet.
Bu da böyle bu üst torba.
Hı hı.
Üst torbalama yapıyor. Ondan sonra gelelim bu kahve
Evet. Kuka.
Kukası. Ha, kahve için.
Ama taslak halinde.
Taslak halinde daha düzelecek, temizlenecek, evdilenecek.
Evet.
Evdisi, kaz yani, iç kazı yani hepsi olacak, torbası. Bu ufak bir murç.
Murç.
Böyle bir murç. Bu yağı, Rus yağısı.
Evet.
Ondan sonra gelelim buna, bu zincir, ha bu üstüne takılacak böyle. Bundan aşağıda şeyi, kazan ayarlanacak. Bu ayar şeyi. Bundan şimdi ayar yapacaksın. Kazanın ateşe ne kadar yaklaşsın, ona göre hangi halkaya takarsan ateş aşağı yukarı gider. Ondan sonra bundan da buradan ağacı kesersin. Ne dedi buna abi ya?
Onun ismini hatırlamıyorum. Ağaca çakıp ağaç çekmek için.
He, ağaç çekmek içki miydi? İçkiydi herhalde. İçki mi? İçki mi?
Hatırlamıyorum.
Böyle bir şeydi yani, onu ben de unuttum. Vuruyorsun, ipi de takarsın buraya, çeke çeke gidiyorsun.
Evet.
Bu da tahta şey, bunda bal sağabiliyorsun. Bal şeyi oluyor. Ondan sonra yağ koyuyorsun bu. Her şey olabilir. Tereyağı falan filan.
Tahta kap.
Tahta kap. Ondan sonra geliyorsun.
Şey, buna, bu da sini şeysi.
Ayağı, Altlık.
ayağı. Sini.
Ama ismini hatırlıyor musun?
İsmini hatırlayamadım ya.
Ben de hatırlayamadım annesi.
Sini ayağı diye kalmış aklımda ama öyle. Ama
şurada bir saat kutusu var.
Ha, burada Burada saat, evet, kutumuz saat.
İçinde var, saat de var.
Ama bunun boyası hoşumuza gitmemiş. Bunun boyasını sökeceğiz. Saatine.
Orijinal haline
Saat da günde iki sefer doğruyu gösteriyor. <laughs> Yani o da var yani saatimiz. <laughs> Kestane tahtasından da bak arka tarafı çok güzel. Aynı arkası gibi yapacağız onu. En azından orijinal olsun. Ha, bunlar da korç. Tahta korçlarımız.
Aha.
Ha, bu kol hızarı. Bundan büyük ağaçları kesmek için iki kişi hart, hurt, hart, hurt kol hızarı. Bu kerendinin ağzı.
Evet.
Ondan sonra bu kerendinin şey sapı. Şu Kol sapı.
kolu.
Bu tumruk.
Tomruk.
Tumruk. Ha, bu da süt makinesinin şeyini temizlemek için harbi.
Harbi.
Harbi. Ondan sonra geliyorsun, bu çayır taşımak için ipimiz zaten. Ondan sonra geliyorsun buna, bunda da bazen turşu yaparız, bazen su olarak kullanırız. Yani genelde ufak böyle ufak az bir turşu varsa lahana turşusu.
<laughs>
Patates turşusuna çok şey. Yani fasulyeye biraz daha şey yok. Az kalır. Fasulye çok yaparız.
Aha.
Ama lahana turşusu, onları biraz az yaptı. Salot turşusu.
Evet.
Onları az yaptığımız zaman ufağına koyarız. Ondan sonra da o kadar şeyimiz, eskilerimiz.
Evet.
İçeride birkaç şeyimiz
Ha bak, deminki şeyim burada Var.
kerendi.
Kerendi burada var.
bak, bunu Bilmedi. Bak bu da bir böyle bir Yaşlılar için güzel bir baston.
baston.
Şimdi bize de yarıyor da biz de yaşlandık.
<laughs>
Güzel bir baston oldu. Böyle bak bu beğenmiş, yapmış, görmüş. Burada yine kerendimiz var.
Evet. Çayır biçme kerendesi.
Ha, çayır kerendi hazır. Dövülmüş kulak koparı. Ondan sonra geliyoruz. Burada yine bir kol hızarı var. Bu Alman işi. Ama çok işler yapmış bu. Bu da yine iki kişi kesebilir. Tek de kesebilirsin.
Evet.
İki kişi de kesebilirsin. Şöyle de kesebilirsin. Şunu böyle koyuyorsun. Odunu şöyle, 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 şöyle çalıştırıyorsun.
<laughs>
Hem sen çalışıyorsun hem ama ne şey spor var ya. Of. Bu da tomruk zaten hazır. Kestiğimiz çayırları toplamak için.
Aha.
Tomruğumuz.
Tahtadan yapılmış.
Tahtadan, hep tahta. Evet. Burada Hops.
hop.
Tam yere de kalmadı.
Evet. Buramız burada ama bu eski değil.
Orak.
Orak ama yeni versiyon.
Şu evin Yeni tahtaları. Bunlar kestane mi?
Kestane. Bunlar kestane.
Kestanedir. Bu kurtlular da mı?
Kurtlular kestane değil.
Kurtlar kestane değil.
Değil.
Kestaneye kurt vurmuyor mu?
Yok, vurmaz.
Kestaneye kurt vurmaz.
Kestane olanlar bak sarı duruyor, o bile kurt yer.
Hı hı.
Kurt var, kurt var, kurt var. Bunlar külgenle kızlı ağaç mesela şunlar. Bunlara Tabii, duvar tahtaları, külge açılan kızlı ağaç.
Duvar tahtaları.
Ya gariban olanı da kestane bulması biraz zor. Meşesi de yoksa ne yapsın?
Nereden bulacaksın?
Mecbur.
Evet.
Ama kapımız şey bak, kapımız çok eski bir kapı. Bu çam ağacından yapılmış. Çok eski bir kapı. Bu taşlar da yok.
Ne kadar Genişmiş o zaman ağaçlar.
Tabii, çok geniş.
Bu kaç santim ya? 25, 23, 46, neredeyse yarım metre tahta. Yarım metre genişliği.
Bu taşlar,
Şey de çok orijinal.
Ha. Menteşeleri.
Menteşeleri de çok orijinal.
Tabii, Menteşeleri de öyle. Anahtarı da öyle.
Orijinal. Anahtar zaten orijinal.
Anahtar zaten bak, şimdi anahtar böyle hart kurt ses yapacak bu.
Evet.
Hart kurt vuracaksın.
Evet, hala çalışır vaziyette.
İçeriden de kilidi var. Buradan da kilitliyorsun, yatıyorsun aşağı. Korkma daha sonra.
Evet.
Çakal makal gelmez.
Duvarların taşları çok güzel.
Bu taşlar, bunlar yontma taş. Bunlar topraktan çıktığı zaman çok yumuşak taş. Kolay yontuluyor. Topraktan dışarı çıkardığın anda sertleşiyor.
Evet.
Onun için kolay yontuluyor. Böyle sırtta taşınmış gelmiş.
Bak şurada bir demir var, bir de burada var.
Ha, Bunlar şey, kol şeyleri.
Şu demirler.
Ama bunları kaldırdık tabii. O zaman ha burada bunun şeyi var idi. Buradan buraya kol oluyor yani.
Sağlam olsun diye.
Yani içeri atamasınlar şeyi.
Evet.
Evet.
Bu içeride ışık var mı bu tarafta?
Var. Ama Eski şey pek yok.
Evet. Tamam.
Burası Dükkan şeyi.
Burası Evin dükkan bölümü.
Dükkan bölümü.
Yani ön taraftaki.
Kepenkleri bunlar. Ahşap kepenkler.
Evet.
Her kepenkinde şey var. Bak, kilidi var.
Evet. Bak o çok orijinalmiş. He.
Her kepenkin burada bak şeyler, kilitleri var.
Evet.
Kilitler,
Bak, menteşeleri altta.
Tabii bunlar böyle üst üste böyle birikiyor. Ne yapıyor?
Evet, katlanıyorlar.
Katlanıyor, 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 getiriyorsun.
Evet.
Ondan sonra oradan Tabii.
Bizim misafirler geldi.
<laughs> Ondan sonra buradan kilitliyorsun hepsini tek tek. Bak, aleykümselam.
Tamam.
Öyle geliyorsun. Ama bunlar şey, bunlar kestane. Bunlar şahane. Bunlara bir şey olmaz.
Tamam. Evet.
Burada abi elbise askılarımız elle yapmışız. Bunlara tek tek askı yapıyorsun. O doğal. O da öyle.
Evet.
Yine askı Hah, kilit.
Ha, bu deminki bak işte şey. O da Kilidi.
Kilit şeyleri, evet.
Takmak için. Şu içerideki nedir?
Burası.
Evet.
Burası bizim kiler.
Aha, kiler.
Buraya açıyorsun kiler. Burada süt makinesi vardı. Süt vuruyorduk. Kaymağımız, peynirimiz, yağımız raflarda olurdu. Kavranda unumuz.
Evet.
Her şeyimiz olur.
Saç kavran.
Tabii saç kavran bir şey giremez fare mare. Gelir. Bu Üst tarafa da kabak koyduk abi.
Böcekler.
Kara kabak.
Aha.
Burada kara kabak acayip olur. Kara kabaktan. Onlar da bu arka tarafta güneş olmadığı zaman kıylama olur. Tamam mı? Kıylama zamanı bundan şey kuruturuz. Ne derler ona? Çayır kurutmak için.
Hangisi o?
Şu elektriklerden yani karanlıkta çayır kurutacaksın.
Ha,
Kıylama. Gece kıylaması var ya.
Geceleyin sıcak havada çalışmak için, aydınlatmak için kullanılıyor.
Hafif rüzgar. Ha, hafif rüzgar, ha.
El fenerleri yani.
Evet, evet, evet.
Yani gündüz çalışmak yetmiyor, hava nemli oluyor.
Evet, bu da gaz lambamız.
Evet.
Bu da yakıyoruz öyle gidiyor.
Orijinal camlar.
Evet.
Aldım o fıstık ama inşallah şeyden
Bu da yine cücümümüz. Bu da ufak bir böyle bir kazanımız var.
Evet. O da şey, o da orijinal bakır ama dışı kalaylanmış.
Orijinal bakır. Bak, He, öyle.
Kazan çok güzel. Kazan,
Kazan.
Yani metal şimdi burada var ya.
Tencere.
Yılmaz etmek lazım.
Aha.
Bunlar çok burada çok eski yok.
Oflan.
Ha, oflan eski evet. Oflan da çok eski oflan.
Uğraşamazsın.
Oflan eski.
Vereceksin yani.
O herhalde biraz tutumlu yani, bakıyorum şey o taşları sen.
Evet.
Usta da güzel usta.
Güzel, çok sağ ol. Böyle eskiyi canlandırman bakmanın çok orijinal olmuş. Ellerine sağlık, teşekkür ederiz.
Taşı aynı ben.
Hey gidi karadeniz.